Evet arkadaşlar, P asal ama bu sefer P üzeri n'lere geldik. Yani e, yine sayımız, yani modumuz büyüyecek. Size bunun çözümünü anlatacağım. Direkt soru üzerinden e, anlamaya çalışın. Yaptığım çözümü iyi analiz edin. E, burada güzel bir çözüm yöntemi yapacağız. Basit şey açıklamak istiyorum. Yapacağımız çözüm yöntemi şu şekilde gidecek. Bu genel haritamız şu şekilde. Mod üç üzeri üç diyor mesela bu soruda. Önce ben, yani sonuçta üç üzeri üçe bölünen bir sayı üçe, dokuza, yirmi yediye bunlara da bölünür değil mi? O yüzden ne yapacağım? Öncelikle üç üzeri birde inceleyeceğim. Sonra üçün karesinde inceleyeceğim. Sonra da üçün kübünde inceleyeceğim. Modlarımız bu olacak. Bir su içeyim ben şimdi. Peki. Böyle bir e, inceleme yapacağız arkadaşlar. Yani en küçükten büyüğe doğru üssü arttıra arttıra gidip çözümlerimizi arayacağız. Bu soru üzerinden yaptığım çözümü iyi anlayın. Tamam mı arkadaşlar? Çünkü bunların çözüm yöntemi bu sorunun içinde. Sorumuz bu. X küp artı x artı iki üçün kübünde sıfıra denk. Bu denkliğin çözümünü birlikte bulalım. Bulalım hadi. Ee, nasıl yapacağım? Şöyle yapacağım. Öncelikle, öncelikle x küp artı x artı iki denktir sıfır mod üç üzeri bir. Bakın üç üzeri birden başlıyorum arkadaşlar. üç üzeri birden başlıyorum. Dolayısıyla e, buradan çözüm yapacağız. Çözüm yaptığımız zaman e, zaten şunu görün. X ile üç aralarında asal değilken x küp sıfıra, x sıfıra denk, iki denktir sıfır çelişkisi çıkıyor. O halde x ile üç aralarında asal olmak durumunda ve ben buradan Fermat'dan yararlanarak, gerek yok yani sıfır, bir, iki diye yazıp aslında direkt bulabilirim ama böyle de yapabilirim. Fermat'dan x küp denktir x diyebilirim. Sonuçta elime iki x artı iki denktir sıfır, yani x artı bir denktir sıfır, yani x denktir iki mod üç çözümü gelecek arkadaşlar. Tamam mı? Dolayısıyla x eşittir iki artı üç a diyerek başladım. X'in şu anda üçe bölümünden iki kalan bir sayı olduğunu biliyorum. Şöyle şunu sileceğim. Şunu kutu içine alayım. Bu bizim işimize yarayacaktır. Tamam mı arkadaşlar? Mod üçte inceledik bu. Şimdi X'i buldum ya, bakın x küp artı x artı iki denktir sıfır mod dokuza geldik bu sefer. Yani üçün karesine geldik. Hadi ben burada üçün karesi yazacağım. Yöntemimiz şu. Ben mod üçte buldum ya bunu. Bunu gelip denklikte yerine yazacağım. E, denkliğin derecesi çok büyük olursa yani bunu yapmam yine zorlaşabilir. E, aslında ya sonuçta bir binom teoremi dönüyor aslında orada. Binom açılımı dönüyor. Yaparsınız ya. Her türlü çözülür. Yani bu yöntemi anlayın. Ben x'in üç artı iki formunda olduğunu buldum ve gelip a bu arada tam sayı. Burada yerine yazıyorum. iki artı üç a'nın kübü artı iki artı üç a artı iki. Gelip ben bu açılımı yaptığım zaman e, ne elde edeceğim? Ben direkt yazacağım arkadaşlar. E, binom açılımını biliyorsunuz çünkü. yirmi yedi K bir, e, K bir değil, yirmi yedi A küp yapalım. Notasyonel farklılığa gittim çünkü. E, yirmi yedi A küp artı elli dört A kare artı otuz dokuz A artı on iki geldi. Açtığınız zaman işlemi bunu elde edeceksiniz. E, denktir. Bakın mod dokuz ya, dokuzun katı gitti, dokuzun katı gitti. Buradan bir üç A geliyor. Buradan bir üç geliyor. üç A artı bir denktir sıfır mod e, dokuz geldi. E, buradan bu geldi ya. Bakın burada sakın şunu yapmayın. Ee, buradan şunu bulabilirsiniz. A denktir sekiz mod dokuz bulabilirsiniz. Ee, bunu yapmak yerine şunu yapmanızı tavsiye edeceğim. Bunun yerine şunu yapmak daha bizim hem sayılarda büyüyor ya. üç ile sadeleştirip A artı bir denktir sıfır mod üç diyeceğim. Bunu yapmanız size e, kolaylık sağlayacaktır arkadaşlar. Buradan A'yı iki bulursunuz. A denktir iki mod üç bulursunuz. Böyle bir sadeleştirme şansınız olursa sadeleştirin. Sayılar büyüdükçe e, kuvvetlerini almak zorlaşacak çünkü. Bu yüzden böyle yapın. A denktir iki, üç buldum. Dolayısıyla ben buradan A yerine iki artı üç B yazabilirim. Ve gelip x A eşittir iki artı üç A'ydı ya. Orada yerine yazacağım. iki, altı daha sekiz artı dokuz B geldi. Bakın x'i bu sefer Ee, x eşittir iki artı üç aydı ya. Yani x denktir iki idi mod üçte. Bakın burada ben gelip bunu böyle yazdığımda sekiz artı dokuz b buldum. X mod dokuzda sekize denk yani. Ne yaptım? üçten dokuza çıktım. Birazdan yirmi yediye çıkacağım ve kanıt değil de sorun çözümü bitecek arkadaşlar. Böyle devam ediyorum. X'i sekiz artı dokuz b buldum. Artık sıramız neye geldi o zaman? Ee, mod yirmi yedide incelemeye geldi. X küp artı x artı iki denktir sıfır mod üçün kübüne geldik. Arkadaşlar aynı mantığı devam ettiriyorum. Burada bulduğum x'i bu sefer gelip burada yerlerine yazacağım. Yöntem bu. sekiz artı dokuz b'nin kübü artı sekiz artı dokuz b artı iki denktir sıfır. Ee, ya onu yazmayayım da öncesinde. Ee, eşittir diyelim, tamam. Şimdi bunu e, çözeceğiz birlikte. Yapalım açılımımızı. Burada açılımı yaptığımız zaman şöyle bir şey gelecek. Ee, eşittir. Buradan yazsam daha güzel. Ne gelir? sekizin kübü. Ben yapıyorum. Birlikte yapalım. üç çarpı sekizin karesi çarpı dokuz b artı üç çarpı sekiz çarpı dokuz b'nin karesi artı dokuz b'nin kübü artı sekiz artı dokuz b artı iki. Açılım bu. Şimdi mod yirmi yedide denkliğe geliyorum arkadaşlar. Mod yirmi yedide denklik. Bakın üç çarpı dokuz mu var? Gitti. E burada da dokuzun karesi var zaten. yirmi yedinin katı yani. Gitti. dokuzun kübü. E bak burası da yirmi yedinin katı. Bu da gitti. Geriye ne kaldı? sekizin kübü artı e, dokuz b artı on kaldı. Görmüş olduğunuz üzere. Burada mod e, tabii yirmi yedi. Güzel bir yöntem yapabiliriz. sekizin kübünün yirmi yedi bölümünden kalanı tabii ki de sekizin kübünün olduğunu beş yüz on iki olması gerek yanlış hatırlamıyorsam. Gelip yirmi yediye bölebilirim. Farklı bir yöntem göstereceğim. dokuz eksi birin kübü yazacağım. Böyle yazmanız size yine kolaylık sağlayacaktır. Çünkü dokuz olduğundan yine binomdan buradan direkt aslında eksi bir kalacağını görüyorsunuz. Bu harika bir olay arkadaşlar. Ee, böyle yapacağım yani. dokuz b artı on. Ya da şey de yapabilirsiniz. Mesela iki üzeri dokuz dersiniz. Sonra işte atıyorum ee, mesela şey yaparsınız. iki üzeri beş otuz iki ya. Ona göre bir şey yaparsınız. otuz ikiden yirmi yedi ayıklarsınız. Çarparsınız. Öyle de yapabilirsiniz. Yani sayısızca çözüm yöntemi var. Benim yaptığım gibi çözmek zorunda değilsiniz. Ama ben farklı bir şeyler görmenizi istediğim için dokuz eksi birin kübü yaptım. Her türlü görün. Aklınıza değişik değişik çözüm yöntemleri kazınsın.
İşlem yapma becerisi çünkü bu, buradan sonrası biliyorsunuz ki. Tamam. dokuzun kübü eksi üç çarpı dokuzun karesi artı üç çarpı dokuz eksi bir artı dokuz b artı on. yirmi yedide inceliyorum. yirmi yedinin katı yirmi yedinin katı yirmi yedi. Geriye ne kaldı? dokuz b eksi pardon artı dokuz kaldı. Ee, denktir sıfırdı. Mod yirmi yedi. Burada yine sadeleştirme yapacağım. Bakın dokuz ile sadeleştirebiliyorum. Buradan b artı bir denktir sıfır mod üç. Bakın hep sadeleştirme yapma fırsatım oldu. Güzel. B artı bir sıfır mod üç geldi. Demek ki b denktir iki mod üç. Yani ben gelip b yerine e, iki artı üç c yazabilirim. X sekiz artı dokuz b idi. sekiz artı dokuz iki artı üç c eşittir on sekiz sekiz daha yirmi altı artı yirmi yedi c geldi. Bu x. Yani arkadaşlar x denktir yirmi altı mod yirmi yedi geldi. E bizim aradığımız çözüm buydu arkadaşlar. Soruyu çözmüş olduk. Yaptığımız çözüm yöntemine kısaca bir tekrar göz atalım. üçün kübü dediği için öncelikle mod üçün bir, daha sonra üçün iki, daha sonra üçün üçü. Böyle bir yolda e, soruyu çözeceğiz. Mod üçte ele aldığımda ben x'in neye denk olduğunu buldum. X'in neye denk, e, neye denk olduğunu buldum ve x için bir eşitliğe sahip oldum. Bu sahip olduğum eşitlik, yani modu denkli, e, denkleme dökebiliyoruz ya. Ben gelip modu e, şey bulduğum denklemi, eşitliği bu sefer tekrar ifadede, ana ifadede yazdım ama mod dokuzdayız artık. Mod dokuzda işte sadeleştirmeyle yaptım. Oradan ben A demiştim burada. A için bir şey buldum ve X, yeni X'i buldum. Bu arada, bu arada sadeleştirme şansım oldu. Ee, burası üçe bölündüğünde sıfır, burası üçe bölündüğünde artı bir. Bu da üçe bölündüğü için bunu da üçe bölmek zorundasınız. Ee, bölmeseniz yine aslında aynı sonuca gelir mi? Gelebilir ama sayılar büyüdüğü için kuvvet alma olayları var ya. Bu yüzden sadeleştirme yapın. Model aritmatiği özelliklerini iyi kullanın derim. Buradan ben yine x için yeni bir ifade buldum ve bunu bu sefer gelip tekrar ana ifadede yazdım yerine. Ama bu sefer mod yirmi yedideyiz artık. Bunu da yine çözdüm ve en son x eşittir yirmi altı artı yirmi yedi c, yani x eşittir yirmi altı, x denktir yirmi altı mod yirmi yedi buldum. Denkliğin çözümü bu. yirmi altı.
Evet. Peki başka ne var diye bakmak istiyorum. Videoyu hemen kesmem gerekir mi? Bence hemen kesmeyeyim. Şu soru hemen hızlıca aradan çıkacağı için bunu da anlatacağım. Daha sonra çünkü olimpiyat soruları var. Bunları da çözüp e, denklikler, kongruanslar konusunu bitirelim artık istiyorum. Daha sonra denklemler konusu var. O konu zaten ya denklemler olunca denklemlerde sınır yok. Seçmece seçebildiğim kadar soru seçtim. Ee, ama ben tekrardan söyleyeceğim tabii bunu da, Mustafa Hoca'nın kitabında sayısızca denklem sorusu var. Yani çok fazla denklem sorusu var arkadaşlar. Ee, hepsini çözme imkanım zaten yok ki hepsini de çözme meraklısı da değilim. On çoğu soruyu size bırakacağım yani. Neyse. X kare denktir eksi beş mod yedinin kübü. Denkliğinin birbirine denk olmayan en küçük pozitif köklerinin toplamı kaçtır? Birbirine denk olmayan en küçük pozitif kökleri derken burada aslında şunu diyor. Ee, yani ben mesela e, şöyle diyeyim. Burada mesela mod yedide bir sekize denk. Ee, mesela ben, ben mesela mod yedide x'in ikiye ve üçe denk olduğunu buldum mesela, atıyorum arkadaşlar. Ee, iki dokuza denktir. on altıya denktir. üç ona denktir. on yediye denktir. En küçük dediği için aslında şu, moddan küçük olanların toplamını ister bizden. Yani gidip iki ile onu topla demiyor. En küçükten kastı modulodan küçük olan pozitif kökler. Şanslıyız. Bunun için az önceki yaptığımız çözümü yenilemeye gerek yok. Çünkü bakın x sıfır diye bir çözüm olsun. X sıfır bir çözüm olsun. Burada eksi x sıfırın karesi de x sıfırın karesi olduğundan eksi x sıfır da bir çözüm. Bu arada en küçük pozitif kökler dediği için eksi x sıfırın da yedinin kübü eksi x sıfıra denk olduğunu mod yedinin kübünde yazabilirim, söyleyebilirim. E, ve ikinci dereceden olduğu için de iki tane kökümüz bu. X sıfır ve yedinin kübü eksi x sıfır. Toplamım direkt bize modu verecektir arkadaşlar. Neden? Çünkü x kare çift fonksiyon. Çift fonksiyonların böyle bir güzelliği var. Bunu gördünüz. Önceki soru kadar uğraşmanıza da gerek kalmaz. Ha, önceki soruda yaptıklarınızı alıştırma olarak bu soruda yapın. Tavsiye ederim. Peki sonraki videoda ne var? Artık olimpiyat sorularını da çözüp bitirme vakti geldi. Hadi bakalım. Sonraki videoda görüşelim.